Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Bir köpeğin karakterinin bozuk olması onun safkan olmadığını mı bizlere gösterir şeklinde. Safkanlık nedir? Oradan girelim konuya. Safkanlık işte belli ırklar var biliyorsunuz. İşte bu bizim pandamız Pomeranian. Pomeranian ırkının belli ırk standartları var ve belli karakter özellikleri var. Yani bir köpeğe bizim safkan dememiz için bu fiziksel özelliklere, bu anatomik özelliklere ve aynı zamanda bu karakter özelliklerine de uyması gerekiyor. İşte yarışmalarda bunlara bakılır. Bu özelliklere en çok uyan köpekler işte birinci olur ve diğerleri de bu özelliklere ne kadar uyduğuna göre de onu takip ederler. Sistem bu şekilde yürür. Şimdi bu köpeğimiz diyelim ki panda, tamam çok güzel bir köpek, bütün özellikleri uyuyor. Her Pomeranian panda kadar güzel mi? Tabii ki değil. Güzel olmaması ne anlama geliyor? Bazı ırk özelliklerinin hepsinin dört dörtlük olmadığı anlamına geliyor. Fakat safkan değil ne demek? Kendi ırkının dışında başka bir ırktan gelen bir eşleşme. Yani kendi ırkının, Pomeranian ırkının dışına çıkması demektir safkan olmamak. Yani biz işte suratı birazcık daha uzun diye kulağı biraz daha normal Pomeranian'ın kulağı işte gözü badem olur. İşte gözü badem değil de biraz yuvarlak, aa bu safkan değil diyemeyiz. Sadece böyle bir hatası var diye nitelendirebiliriz. Burada da aynı karakter de normalde bir Pomeranian karakteri var. Ama bu karakterin dışında bir karakteri var diye aa bu kırma, aa bu safkan değil diye nitelendiremeyiz. Çünkü ne deriz? Ya karakterde bir hata var, karakterde bir istenmeyen bir şey var diye nitelendirebiliriz. Ama direkt bunun karakterinde bir hata var, bir eksik var, bu safkan değil diyemeyiz. Öte yandan buradan da şöyle bir sonuç çıkmamalı. Safkan olmayan köpeklerin hepsinin karakteri bozuktur. Bu da doğru değil. Çok iyi karakteri olup da safkan olmayan birçok köpek var. Öte yandan design ırklar var. Onların da hani o mantıktan ilerlersek design ırkların da karakterinin bozuk olması gerekirdi. O yüzden biz ne yapabiliriz? Yani buradaki doğru nedir? Buradaki doğru karakterle birlikte fiziksel özelliklerin de bazıları. Yani köpeğinizin hem karakteri Pomeranian ırkına uymuyor, hem fiziksel özellikleri Pomeranian ırkına uymuyor veya işte sahip olduğu ırka uymuyor. Yani 3-4 tane uymayan birbirinden farklı özellik varsa o zaman biz köpeğimizin safkan olup olmadığını sorgulayabiliriz. Ama sadece karakteri bozuk, benim köpeğim safkan değil diye bir sonuca varmamalıyız.